Herkese merhabalar. Bugün yine sizlerle yeni bir video ile birlikteyiz. Bugünkü konumuz bana en çok sorulan, herkesin bana onlarca soru sorduğu konu aşk hayatı ile ilgili. Artık bununla ilgili bir video çekelim dedik. Çünkü herkes soruyor, bekar olan da, evli olan da, aşkı arayan da, herkes bununla ilgili bir şey soruyor. Tabii hepimiz için çok önemli bir konu. O yüzden bununla ilgili biraz bugün küçük ipuçları paylaşmak istiyorum. Evlerimizde de, kendi üzerimizde taşıdığımız sembollerde de, işte ufak bir bibloda da olsa bunu bize çağrıştıracak şeylere ihtiyacımız var. Bunlar nelerdir? Şimdi öncelikle yine evlerimizden başlayacak olursak, çünkü yaşadığımız yer, en çok vakit geçirdiğimiz yer orası. Artık işimiz de evimizde biliyorsunuz. Evden de çalıştığımız için evlerimiz şu an bizim için çok çok daha önemli bir yer haline geldi. Evlerimizde aşkın yönü güneybatıdır. Güneybatı yönü her zaman aşkla ilgilidir. Bu soru da bana çok soruluyor. Ben bir yön verdiğimde, yani bir yönle ilgili bir şey söylediğimde evin o yönü mü, bir odanın o yönü mü diye soruluyor. Evin yönünü de kullanabilirsiniz. Belli bir odanın yönünü de kullanabilirsiniz ama aşk hayatıyla ilgili olarak yatak odasında bunları uygulamak tabii ki çok daha faydalı olur. Çünkü yatak odası da bize aşkı çağrıştıran yerlerden birisidir. Bir küçük sembolle, bir ışıkla, mumla, lambayla aktive etmek çok çok faydalı olur. Yani akşamları böyle birkaç saat mesela iki tane mum yan yana yakın. Aşk hayatında çift çok önemlidir. Bu yin yang'la da ilgilidir. İki olması çift olmakla da ilgilidir. Dolayısıyla yatak odasındaki her şeyinizin çift olmasına da dikkat edin. Mum yaktığınız zaman da bir çift, iki tane mum yakmanız gerekir. Yatak odasında kuş sembolü çok çok iyidir aşkı çağrıştıran, ama iki kuş olması gerekir. Kuşlar da çok önemli, bir erkek bir dişi gibi hani düşünmeniz gerekir. Mesela bir arkadaşıma böyle bir tavsiye vermiştim. <laughs> Sonra o kuşların birini yatağın bir başına, birini diğer başına koymuştu. Böyle ayrı <laughs> ayrı koymuştu. Neyse ki ben de tesadüfen ona gitmiştim de hemen topladım. Hayır, ikisinin yan yana durması önemli. Çünkü birliktelik, yani buradaki önemli olan konu çift kullanmamızdaki konu da o birliktelik. O yüzden bunlara dikkat edin. Bazen ben bir şey söylüyorum ama onun arkasından tabii herkes nasıl düşünecek tahmin edemiyorum. Böyle bana dönüşler geldikçe ben de bunları hani tekrarlayayım ki herkes faydalansın diye söylüyorum. Dolayısıyla yatak odasındaki her şeyinizin çift olması ve bu çiftlerin yan yana durması önemli. Güneybatı yönünü aktive ediyorsunuz. Buraya bir en çok çalışan sembol kuş sembolüdür.
Dolayısıyla aşkla ilgili konularda mandarin ördeği biliyorsunuz, daha önce de söyledim birçok defalar. Aşk için en güzel semboldür. Uzak Doğu'da da çok sevilir. Tek eşli bir kuş olduğu için o tercih edilir. Mandarin ördekleri bir erkek bir dişi olarak onu da yatak odanızda mutlaka bulundurun. Bu bir biblo olabilir, resmi olabilir, bir tablo olabilir ya da bir kıyafetin üzerinde olabilir, bir yastık olabilir, her şey olabilir. Onu mutlaka yatak odasında bulundurmanız lazım. Onun illaki güneybatı yönünde olmasına gerek yok. Yatağınızın üstüne bir yastık koyabilirsiniz mesela işte. Bir çıktı alıp çerçeveye koyup hani yatağınızın başucuna koyabilirsiniz. Mühim olan sizin yatak odanızda o sembolü görmeniz. Ayrıca yatak odalarında double happiness dediğimiz çifte mutluluk sembolü de çok çok sevilen ve çok çalışan bir semboldür. Onu mutlaka yatak odanızda bulundurmanız gerekir. Onu da yine bir çıktı olarak, resim olarak koyabilirsiniz. Bir boyama yapıp koyabilirsiniz. Herhangi bir obje, işte benim bardak altlarım var biliyorsunuz. Onlarla koyabilirsiniz. Duvar panoları var. Onlarla ilgili onları kullanabilirsiniz. Her türlü formda kullanabilirsiniz yani ama çifte mutluluk sembolü en güzel çalışan sembollerden birisidir. Mutlaka faydalanın. Mesela şurada bakın, benim de kolumda, bilekliğimde de bu sembol var. Bunu üzerinizde taşımak hem aşk için hem iş için aslında. Daha sonra uygun bir zamanda bunun efsanesini anlatırım. Bunun bir efsanesi var, çok güzel. Dolayısıyla bu hem aşk için hem iş için insana şans getiren bir semboldür. Ama aşkta da çok çok kullanılır, çok güzeldir. Kuşlar çok iyi dedim aşk için. En efsane kuşlardan olan anka kuşu yine aşk için çok sevilir. Ejderha ve anka kuşunu birlikte kullanmak işte sevgiliyi çağırmak, hayatınıza aşkı çağırmak için çok iyidir. O yüzden bununla ilgili bir resim, bir boyama, bir tabloyu kullanabilirsiniz. Ejderha ve zümrütü anka kuşu birlikte harika çalışırlar aşk konusunda. Ay figürü çok önemlidir. Eski Çin'de denirmiş ki aşk tanrısı ayda yaşarmış. Onlar öyle inanıyorlar. Dolayısıyla Feng Shui'de de aşkla ilgili ritüellerde ay çok kullanılır. Dolunay zamanlarında yapılan birçok ritüel vardır. Hatta sonbahar zamanı, Sonbahar Festivali denilen ayla ilgili kutlamaların yapıldığı bir festival vardır. Orada tavşan figürüyle birlikte kullanılır. Onunla ilgili ritüelleri de yine ayrıca bir şeyde paylaşmayı planlıyorum ileriki zamanlarda. İşte hayatına aşkı çekmek isteyenler, sevgili isteyenler, evlilik hayatını canlandırmak isteyenler bu ritüelleri kullanabilirler. Şimdi aşk dediğimiz zaman sanki her zaman böyle bekar birisi illaki hani kendi hayatına aşkı çekecekmiş gibi algılanıyor ama benim bu söylediğim düzenlemelerin hepsi ya da bu sembollerin hepsi sevgilisi olan, hayatında birisi olan ya da çift olan, evli olanlar için de geçerli. Bunları kullandığınız zaman o zaman aranızdaki bağı daha yakınlaştırıyor, daha sıcaklık veriyor.
Oraya daha güzel etkiler veriyor. Bir aile hayatınızda işte çocuklar, eş, kocanız, karınızla ilgili daha güzel etkiler, daha harmoni yaratıyor evinizde. Yani bu sadece bekarlar için olan bir şey değil, onu söyleyeyim. Onu da bazen bana soruyorlar. Ay ben zaten evliyim, aşkımı nasıl çağıracağım hayatıma diyorlar ama aşk dediğimiz sevgiyle ilgili bir şey olduğu için yani bizim eşimizle olan, çocuklarımızla olan aile yaşantımızda işte annemiz, babamız da olabilir bu. Yani sevgiyle ilgili bütün enerjileri aktive eden bir şeydir. O yüzden herkesin kullanmasını tavsiye ederim. Ayrıca aşkla ilgili Çin zodyağındaki ikilileri kullanmak gerekir. Çin zodyağında ruh eşleri vardır. Bununla ilgili de daha sonra detaylı paylaşacağım ama Çin burcunuzu öğrenip, ruh eşinizi öğrenip o figürü kullanmak, onu üzerinizde taşımak ya da yine evde biblo olarak, tablo olarak taşımak da yine sizin ruh eşinizi, aşkla ilgili enerjilerinizi çağıracak, aktive edecek şeylerden birisidir. Umarım bunlar size faydalı olur. Hayatına aşkı çekmek, sevgiyi çekmek, daha sıcak, yakınlaşmak isteyen, ailesiyle daha yakın ilişkiler isteyenler için de işe yarar. Hepinizin hayatı aşkla dolsun diyorum. Herkese sevgiler. Yine sorularınız olursa lütfen videoların altına yazın, videolarımı beğenin, beni takip etmeyi de unutmayın. Hoşça kalın.